Hadi söyle. Yaklaş. Sağ ol. Türküm. Türk Doğruyum. Çalışkanım. Ilkeğim. İlkem. Küçüklerimi korumak. Büyüklerimi saymak. Yıldım. Yıldım. Özümden çok sevmek e, değil. E büyük gazeti. Açtığın yolda. Açtığın yolda. Gösterdiğin hedefe. Gösterdiğin hedefe. Durmadan yürüyeceğim. Durmadan yürüyeceğim ha? Varlı. Varlı, varlığı. Varlı. Varlığı. Türk varlığına. Varlığı. varlığına. Varlığı. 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 varlığına. Leydim. Hey. Sen çıldırttın beni. Ben mutlu Türküm <laughs> Tamam. Edem? Ne diye? Dedim ben ben de. ya? Benim, Ercan bunu böyle tabi derim. Gene de koyacağım. Bir iyi dersler arkadaşlar sağ olun.